Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar T Y T'de kaç net kaç puan getirir, onunla ilgili arkadaşlar bir süre bir çalışma yapacağız. Ee, arkadaşlar okuldayım şu an, e, ders aramdaydı. Size böyle sorularınıza cevap vermek istedim. Şimdi arkadaşlar burası çok ama çok önemli. Buna geçen seneki e, netlere göre yaklaşık olarak puanları size arkadaşlar ayarladım. Güzelce belirledim. Şimdi arkadaşlar video çok iyi dinleyin. Bu netler iç, için önünüzde böyle bir en azından bir e, nasıl diyeyim arkadaşlar hani kıyaslama olsun. Ama bence arkadaşlar e, geçen seneki sınav siz gelen sınav soruları çok zor olduğundan dolayı da bence iki bin yirmiyi de dikkat almanızda fayda olacak arkadaşlar. Hani tek iki bin yirmi biri göz önüne almayın. Arkadaşlar T Y T'den on beş net yüz elli puan getiriyor geçen seneye göre. yirmi dört net yüz seksen puan getiriyor. otuz altı net iki yüz yirmi puan getiriyor. kırk sekiz net iki yüz altmış puan getiriyor. altmış net üç yüz puan getiriyor arkadaşlarım. yetmiş iki net üç yüz kırk puan getiriyor. seksen dört net üç yüz seksen puan. doksan altı net dört yüz yirmi puan. yüz sekiz net dört yüz altmış puan ve yüz yirmi net arkadaşlar beş yüz puan üzerinden geçen sene değerlendirildi dostlar. Hani ben bunlara arkadaşlar biraz e, uğraştım, hani bayağı bir baktım arkadaşlar, hani emek verdim buna da. Arkadaşlar yaklaşık olarak böyle düşünebilirsiniz ama dediğim gibi arkadaşlar hani iki bin yirmide göz önünde almanızda fayda olacaktır. Arkadaşlar YÖK Atlas'tan kendiniz de bunlar arasında bulabilirsiniz ama hani ben bu şekilde bunu ayarladım arkadaşlar. Hedefiniz yaklaşık olarak kaç netse kaç puan tekabül ettiğini sizler için bu şekilde değerlendirmek istedim. Arkadaşlar e, dediğim gibi bakın hani yüzde yüz doğru olmayacaktır. Hani onu ben baştan belirleyeyim arkadaşlar. Geçen sene göre aldığım için hani dediğim gibi arkadaşlar iki bin yirmi göz önünde almayı unutmayın. Ben sizin yerinizde o zaman arkadaşlar daha çok netlerin kaç puan getirdiği alakalı değil de bu netleri nasıl alabilirim onları uğraşma özen gösteririm. Senin hedefin ne mesela arkadaşlarım, hani örnek vereyim, matematik öğretmenliği. Matematik en yüksek kaç puan almış? Mesela alıyorum dört yüz puanla. Ben en yüksek dört yüz puan nasıl alabilirim? Ona yoğunlaşırım. Ona göre giderim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.